Arkadaşlar hepinize merhaba. Ee, bu videoda bir açıklama yapmak için e, bu videoyu çekiyorum. Öncelikle tüm sevenlerimden ve sevdiğim tüm dostlarımdan, izleyicilerimden özür dilerim. Fark ettiğiniz gibi sesimde bir problem var. Son on ve on beş güne yakındır boğazımda ve bademciklerimdeki bir sorundan dolayı, e, aşırı bir şişmeden dolayı e, net bir şekilde konuşamıyorum. Net bir şekilde sesim çıkmıyor. Şu anda sizinle zorlanarak konuşuyorum. Yani boğazımı yırtarcasına uğraşarak konuşuyorum. Sıkıntılı ve zor bir durumdayım. Tedavi sürecindeyim. Yani e, mutlaka böyle çok bilen zat-ı muhteremler benim geçen hafta yayın yapmayınca böyle kendilerince bir saçma sapan fikirler üretmişlerdir. Onlara da selam olsun. Ne kadar dostmuşlar onu da gördük. Onlar kendini mutlaka an- anlarlar şimdi izleyince. Sevgili dostlarım, maalesef konuşamıyorum. Konuşmakta çok zorlanıyorum. Fiziksel olarak sağlığım iyi, sıkıntım yok. Ancak boğaz kısmımda, şu kısımda, içeride çok kötü bir ağrı, sızı ve sıkıntım var. Ee, yayınlarıma birkaç haftadır devam edemiyorum. Hepinizden çok özür dilerim. <coughs> Yani zorla, öksürüğüm bile zorla çıkıyor. Ee, bunu bazı nedenlere bağlıyorum. Geçmişte de yaşadım bunu birkaç kere. Ee, inşallah yakın zamanda iyileşeceğim. Hepinizden tekrar özür diliyorum. Ee, sesim bir miktar normale dönüp boğazımdaki ağrılar geçtiğinde tekrar devam edeceğim. Hepinizi çok seviyorum. Sevgiler, saygılar. Karşınıza çıkamadığım için tekrar özür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu günler, mutlu yarınlar. Hepinize başarılar diliyorum. Görüşmek üzere Allah'ın izniyle inşallah.